Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahtına şehzade kebabı tarifim var. Bunun için öncelikle kuşbaşı etlerimizi bir miktar haşlıyoruz ve daha sonra kullanacağımız sebzeleri doğramaya geçiyoruz. Ana malzememiz hem kuşbaşı et olacak hem de patlıcan olacak bu yemek için. Zaten patlıcan ve et birbirine çok yakışan iki lezzet. Bu tarifle de inanılmaz bir tat ortaya çıkıyor. Daha önce yapmadıysanız bu yemeği mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yıkamış olduğum patlıcanlarımı alacalı soydum ve küp küp olacak şekilde doğradım. Ortadan ikiye bölüp şu şekilde küp küp doğradım. Yalnız kararmaması için hemen genişçe bir kaba soğuk su doldurdum ve üzerine bir miktar tuz ilave ettim. Patlıcanlarımı bu suda muhafaza edeceğim. Bu şekilde hem acısı çıkmış oluyor hem de kararmamış oluyor patlıcanlarımız. Daha sonra tuzlu suda beklettiğimiz patlıcanlarımızın suyunu süzüyoruz ve iyice kuruladıktan sonra uygun bir tavada ısıttığımız yağda kızartıyoruz patlıcanlarımızı. Patlıcanlarımız hazır olunca ısıya dayanıklı bir tepsi içerisine alıyoruz patlıcanlarımızı. Kuşbaşı etlerimiz haşlanmaya devam ederken biz diğer malzemelerimize geçiyoruz. 2 baş soğan kullandım. Orta boy soğanlarım vardı. Renkli olması için hem beyaz hem mor kullandım. Siz sadece beyaz soğan da tercih edebilirsiniz. Ben sadece görsel amaçlı renk katması için mor soğan tercih ettim. Çok ufak olmayacak şekilde soğanlarımızı doğruyoruz. 5-6 diş kadar irice sarımsağım vardı. Onları da doğrayıp hazır ediyorum. Bu yemeğe sarımsak inanılmaz bir lezzet veriyor. Tabi sevmiyorsanız kullanmak zorunda değilsiniz. Sarımsak kullanmayacaksanız soğanı birazcık daha bol tutarak da yapabilirsiniz bu yemeği.
3-4 adet köy biberim vardı. Biberlerimin de çekirdeklerini çıkarıyorum ve çok ufak olmayacak şekilde biberlerimi de doğruyorum. Bu şekilde biberlerimizin acı olup olmadığını da kontrol etmiş oluyoruz. Ben acı kullanmadım bugün. Siz dilerseniz acı biber de doğrayarak bu yemeği yapabilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli olacaktır. Ben size daha kolay anlatabilmek için yayvanca bir tava tercih ettim sebzeleri kavurmak için. Siz tencerede de yapabilirsiniz bu işlemi. Öncelikle soğanlarımızı tavaya aldım. Üzerine çok fazla değil, sadece yapışmasını önleyecek kadar sıvı yağ ekledim. Daha sonra birazcık soğanlarım kavrulunca üzerine biberlerimi ilave ettim ve sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Bu şekilde de sarımsaklarım ve biberlerim ölene kadar, yumuşayana kadar birkaç tur daha karıştırarak kavuruyorum sebzelerimi. Sebzelerim iyice yumuşayınca ve soğanlarım karamelize olmaya başlayınca üzerine haşlamış olduğumuz kuşbaşı etleri ekliyoruz. Kavrulan sebzelerimizin lezzetinin kuşbaşı etlere geçmesi için birkaç tur daha karıştırıyoruz tavamızda malzemelerimizi. Daha sonrasında ise baharatlarımızı ilave ediyoruz. Tuz, karabiber, kimyon ve toz kırmızı biber kullandım baharat olarak. Çok fazla baharat kullanmaya gerek yok. Zaten oldukça lezzetli bir yemek oluyor. Sade tutarsanız çok daha lezzeti artacaktır yemeğin. Bu şekilde tavamızda ara ara karıştırarak bir 5-10 dakika kadar bütün malzemelerimizi tekrar pişiriyoruz.
Şimdi sıra geldi bütün malzemeleri buluşturmaya. Önceden kızarttığımız patlıcanların üzerine kavurduğumuz diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Etin haşlanma süresiyle ilgili şöyle küçük bir detay söyleyeyim. Etimizi zaten hem tavada kavuracağımız için ve biraz sonra da fırında pişirme işlemi yapacağımız için çok fazla haşlamadım. Yani tamamen pişene kadar haşlamadım. Diğer bu iki pişirme işlemini de göz önünde bulundurarak et miktarınıza göre bir miktar haşlamanız yeterli olacaktır eti. Patlıcanları fazla örselememeye dikkat ederek cam kap içerisinde bütün malzemelerimizi harmanlıyoruz. Ve tepsinin her tarafına eşit gelecek şekilde malzemelerimizi yayıyoruz. 1 yemek kaşığı salçayı 1 su bardağı suyla eritiyoruz ve yemeğimizin üzerine bunu gezdiriyoruz. Çok fazla sulu olmasına gerek yok çünkü kısa süreli bir pişirme işlemi yapacağız. Uzun uzadıya pişirmeyeceğiz yemeğimizi çünkü bütün malzemelerimiz zaten hemen hemen pişmiş durumda. Yemeğimizin içerisinde kızarttığımız patlıcanlar olduğu için bu aşamada, yani fırınlama aşamasında başkaca yağ ilavesi yapmıyoruz. Kızartmanın yağı ve tavada yapmış olduğumuz kavurma işlemi esnasında yapmış olduğumuz 1 yemek kaşığı kadar yağ yeterli olacaktır bu yemek için. Yemeğimi fırına sürmeden önce üzerine önceden hazırlamış olduğum domates ve biberlerle şekil veriyorum. Siz dilediğiniz gibi bu aşamada ekleme yapabilirsiniz veya hiç eklemeyebilirsiniz ama domates ve biber haricen üzerinde çok yakışıyor, onu da belirteyim. Oldukça bereketli ve doyurucu bir yemek oluyor bu yemek. Dilediğiniz zaman hazırlayıp ister ailenize ister misafirlerinize sunabileceğiniz bir yemek oluyor. Domates ve biberlerimi de ekledikten sonra yemeğimi fırına veriyorum. 180 derecede 10-15 dakika arası, çok uzun değil, 10-15 dakika kadar yeterli oluyor. Hafifçe suyunu çekene kadar pişiriyoruz yemeğimizi ve üzerindeki biber ve domateslerin birazcık kızarmasını bekliyoruz. Ondan sonra çıkarabilirsiniz fırından.
Benim şehzade kebabım servise hazır oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı unutmayın lütfen. Abone ol butonundan kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videomla ilgili her türlü görüşünüzü yorumlar kısmında bana iletirseniz en kısa sürede dönmeye çalışırım. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.